Herkese merhabalar. Bugün genç bir arkadaşımızdan bahsedeceğim. 28 yaşında bir erkek hasta Buerger hastalığı tanısı almış. Son 2 yıldır ayağında yaraları olduğu için birçok merkeze gitmiş. 3-4 kez anjiyo yapılmış ve bunun da bir tanesinde damar açma işlemi yapılmış. Diğer üçünde ise anjiyo yapılıp sadece bırakılmış. Çünkü damarı besleyen ayak tabanında bir hiç damar yatağı olmadığı için müdahale bile haklı olarak denenmemiş. Hasta çok ümitsizdi, çaresizdi ancak daha önce gitmiş olduğu merkezlerden tarafımıza refer edilmiş. Bizim merkezimizde bir yara bakım kliniği var ve beraberinde bizler de damar açma işlemi yapıyoruz. Damar açma işlemi yaptıktan sonra yara bakım ünitesini hastamıza devrediyoruz ve yara bakım ünitesi 3 ay 5 aylık uzun bir periyotta bu yara bakımını takip ediyor. Sadece damar açmakla iş bitmiyor. Yaraya iyi bakmak lazım. Yaranın siyah dokuları varsa oraları debride etmek lazım, temizlemek lazım. Yarayı çok sulu bırakmamak lazım. Bunun için VAC denen yöntem kullanıyoruz. Yine ozon tedavisi gibi yöntemlerle de yaranın iyileşmesini sağlıyoruz. Bize gelen hastalara öncelikli olarak ultrasonunu yapıyoruz. Sonra bir el bileğinden anjiyosunu yapıyoruz. El bileğinden anjiyosunu yaptıktan sonra ekibimizle oturuyoruz ve bu damarı nasıl açarız diyerekten bir strateji belirliyoruz. Son dönemde hibrit yöntemler uyguluyoruz. Yani hem damarın tıkanan kısmının başlangıcından, proksimalinden antegrad dediğimiz ve tabanından retrograd dediğimiz iki yerden giriş yaparak iki taraflı giriş yapıp damarı açmaya çalışıyoruz. Bu videoyu hazırlama sebebim aslında bu ümitsiz vakanın nasıl iyi sonuçlandığını göstermekti. Görmüş olduğunuz gibi bu süperfisiyel femoral arter, genellikle Buerger hastalığı bu arterin distalinde, yani baldırdan itibaren damarların tıkanmasıyla seyrediyor. Bu vakada da aynen öyle olmuş. Bakın baldırdan sonra damar tıkanmış. Bu bir yan damar ve kollateral dediğimiz türbüşon damarlarla ayak. Bakın bu türbüşon kollateraller. Normalde burada 3 tane damar olması lazım. Hiçbiri yok. Bu türbüşon kollateral dediğimiz damar ayağı beslemeye çalışıyor ki o kadar kıvrımlı ki buradan kanın ayağa gitmesi mümkün değil. Giden kan da yarayı iyileştirmez zaten. Normalde bu ayağa olduğu yerde 3 tane damarın olması lazım. Şu an hiçbiri gözükmüyor. Yani ayak beslenmiyor. Bu yüzden de hastanın yarası var. Ümitsiz gözüken bir anjiyografi. Çünkü ayak tabanında hiç damar yok. Buna rağmen biz hastayı yine de işleme aldık. İşlemde bir vert kateter dediğimiz bir ucu açık olan bir kateterle olası tıkalı olan yere bakın işlem yaptık. Oraya biraz bu kateteri zorlayarak ittiğimizde lümen dediğimiz tahmini tıkalı damarın olduğu yere düştük. Sonrasında 0.35 Roadrunner telimizle küçük bir loop yaparak ayak tabanına düşmeye çalıştık. Bakın burada ayak tabanında boyar madde verdiğimizde damarda olduğumuzu gördük. Aslında burada gizli çok iyi bir damar yatağı olduğunu gördük. Halbuki biz bu işlemi yapmasaydık burada böyle bir damarın olduğunu tahmin bile edemezdik. Ama çok iyi bir damar çıktı. Balonlama işlemlerimizden sonra bakın tıkalı olan yer açıldı. <clears throat> Ayağın kanlanması <clears throat> bizim tahminimizin çok ötesinde, oldukça iyi bir damar yatağına sahip olduğu için aslında bakın bu anterior tibial arter, ayak ön yüzünü besleyen damar. Ama bütün ayak buradan besleniyor. Şimdi göreceksiniz bizim bu açtığımız damar tüm 3 damarın beslediği alanı neredeyse kanlandırıyor. Bakın gördüğünüz gibi tüm sistem, tüm ayak, ayak baş parmağı, bütün ayak parmakları, ayak tabanı ve topuğu, tüm ayak artık buradan besleniyor. Çaresiz, ümitsiz gözüken bir hasta, anjiyo sonucu da çok kötü ama buna rağmen <clears throat> hastada hala bir ihtimal var diyerekten işlem yaptığımızda hastada mükemmel bir ayak kanlanması olduğunu, iyi bir damar yatağı olduğunu gördük. Biz son dönemde parametrik imaging yapıyoruz. Yani damarı açtıktan sonra ayağa giden kanın kaç milisaniyede gittiğini hesaplıyoruz ve ayak damarını açmak yeterli olmuyor. Aynı zamanda o kanın o bölgeye, yani yara olan bölgeye çok hızlı ulaşması gerekiyor. Damarı açtınız, kan akımı yavaş, yara bölgesine geç ulaşıyorsa yara iyileşmesi yine olmuyor. Bu son dönemde parametrik imaging yara iyileşmesini öngördüler. Yani hangi hastada yara iyileşiyor, hangisinde iyileşmiyor damarı açtıktan sonra bunu rahatlıkla bu görüntüleme yöntemiyle söyleyebiliyoruz. Bu vakada 28 yaşında anjiyo sonucu ümitsiz ama sonucu mükemmele yakın, hatta mükemmel olan bir işlem oldu. Yara en kısa zamanda iyileşecektir diye düşünüyorum. Özetle yara işlemi, yani yara ayak yarası olan hastalarda damar açmakla işlem bitmiyor. İyi bir yara bakım ünitenizin olması lazım. İyi görüntüleme yöntemlerine sahip olmanız lazım. Damar açmak için birçok farklı teknikleri birlikte uyguluyor olabilecek tecrübeye sahip olmanız lazım. Böyle bir merkeze teslim ederseniz kendinizi ayağınızın kesilmesinden, amputasyondan kurtulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.